Evet sevgili arkadaşlar, akıllı bir kursiyerle birlikteyiz. Sevgili dostum, ismini bize bahşeder misin?
Yunus Polat.
Yunus'cum, defterini gördüm ve çok beğendim. Ee, tamamen içtenlikle ve doğaçlama bir şekilde nasıl çalıştığını bize anlatır mısın? Sen nasıl kelime çalışıyorsun?
Ee, öncelikle derste hocaların bize öğrettiği, üzerine gittiğimiz kelimeleri, onları gün sonunda çalışıp e, hani daha çok aşina olduktan sonra kelime defterime yazıyorum.
Ha, ben defterini gördüm, beğendim. Bir göstersene bize.
Evet. Böyle kelimeler arda arda.
Nedir mesela bu? Necessary, obvious, grow, condition diye gitmiş. Neyin kelimeleri bunlar?
Ee, bunlar genellikle e, okuduğum parçalardan çıkarttığım kelimeler.
İşte bu. Yani Yunus ne yapıyor?
Daha çok kalıcı oluyor akılda.
Okuduğu parçadaki kelimelerin anlamını hem üstüne yazıyor musun parçanın?
Hem parçanın üzerine yazıp ondan sonra buraya alıp üzerine de zaten not da aldım burada.
Deftere geçiriyorsun ve
beş sayfa oku her gün diye. Daha da kalıcı oluyor.
helal olsun sana. Arkadaşlar, Yunus kaç alır acaba sınavdan? Sen de sınavdan sonra da görüşelim mutlaka. Bir defterini biraz daha gösterir misin bize?
Şöyle.
Değerli öğrencilerimiz veya takipçilerimiz, işte başarmak isteyen ve çalışan bir insanın defteri. Böyle çalışırsa başarısız olabilir mi acaba? Belki, ama bir kez başarısız olsa bile bin kez başarılı olur. Yunus'cum, tebrik ederim. İyi ki varsın.
Teşekkürler.